We have two of these. We have another one of these. Uh, that has hospitals are not on, on the site. We store all of it. Very, very fortunate that we're able to help in a very, in a small way to provide as many goods and services, uh, medical and surgical supplies, so that we can send them to Turkey and Syria. Um, uh, it's a terrible situation, a disaster situation, and uh, we try to help every way we possibly can. And these goods and all these boxes of supplies will go be leaving here very shortly and going overseas, and uh, uh, all in an attempt to help. And uh, we will continue to help. This is not just the only thing that we will be doing, because this is a long-term effort, and we will be there, you know, participating on an ongoing way to help as much as we possibly can.
Time, all the time, twenty-four hours every Ve Northwell olarak gerçekten e, gurur duyuyoruz bununla yardımcı olmaktan.
Neler var bunların içerisinde?
Bunların içinde bir takım e, kitler var bildiğim kadarıyla. E, tıbbi malzeme, çeşitli tıbbi malzemeler, hastanelerde ve kliniklerde kullanmak üzere bölgede tıbbi malzemeler var. E, hem erişkinler hem çocuklar için. E, onun için gayet bizi mutlu ediyor bu yardımı yapabilmek. E, keşke hiç olmasaydı, bunu söylemek durumundayım tabii ama e, şu durumda da elimizden geldiğince her türlü yardımı yapmaya hazırız.
Ben özellikle çocuklar için çok üzülüyorum. Bir kısmı ailelerini bile kaybettiler. Çok büyük yardıma ihtiyaçları olacak. Hem fiziksel olarak, daha da önemlisi psikolojik olarak ve onlara nasıl yardım edebiliriz diye düşünüyoruz. Hepimiz çok üzgünüz.
Ee, bizim için büyük bir gurur çalıştığım şirket, e, benim yaşadığım, doğduğum, yaşadığım ülkeye yardım etmesi. Bununla çok gurur duyuyorum. Ee, eğer yardım olursa da e, tim gönderirlerse, sağlık timi, ben ona e, gönüllü olarak da e, dahil olacağım.
Ülkemizde yaşanan deprem felaketinden sonra New York'un en büyük sağlık sistemlerinden biri olan Northwell Sağlık Grubu Başkonsolosluğumuza ulaştı ve özellikle sağlık ekipmanları bakımından ne tür yardımda bulunabileceklerini sordular. Northwell Grubu New York bölgesinde yirmi beş tane hastaneye sahip bir grup ve özellikle pandemide New York bölgesine sağladıkları ihtiyaç duyulan malzemeleriyle ön plana çıktılar ve biliniyorlar. Bugün itibariyle de bölgedeki ihtiyaçlar bağlamında, deprem bölgesindeki ihtiyaçlar bağlamında yirmi iki palet e, sağlık malzemesini hazırlamış durumdalar. Ayrıca yüz elli adet e, diyaliz makinesi için de e, söz vermiş e, bulunmaktalar bölgeye gönderilmek üzere. Önümüzdeki günlerde de bu e, makinelerin alımını tamamlayıp ülkemize gönderilmek üzere e, başkonsolosluğumuza teslim edeceklerini bildirdiler. Ben buradan e, New York'un en büyük e, sağlık grubu olan Northwell Health'a e, teşekkürlerimi sunmak istiyorum ülkemiz adına.
Things like this happen, we're all part of the same family.
Yes, yes.